Herkese iyi geceler arkadaşlar. Bugün e, cumartesi, hafta sonu köydeyiz. Ve şöyle bir video çekmek istedim. Aracımızla kamptayız. Bakalım ne kadar benzin tüketeceğiz kampta olduğumuz sürece, benzin elektrik oranımız nasıl olacak onu çekmek istedim. O yüzden de köye geldik. Şimdi aracın içindeyim. Aracımı değerleri görmek için Car Scanner programına bağladım aracımızı. Dışarının sıcaklığı on dört derece. Bataryalarımız yüzde altmış beş. Saat yirmi iki elli üç. Klimamızı da şöyle açalım. yirmi üç derece yeterli. Bu arada videoya başlamadan önce arayı, aracı biraz ısıttım. Hani normal yoldaymışız gibi gelip kampa başlamış gibi ısıttım. Hararetimiz elli dört derece. Aracımız çalışalı otuz sekiz saniye oldu. Bataryamız yüzde altmış beş. Şu an hala elektrikte çalıştığımız için yakıtımız sıfır. Bakalım bir saat sonunda, yani bir saat kalmayı düşünüyorum aracın içinde. Bir saat sonunda ne kadar yakıt tüketecek arabamız? Klimamız da yirmi üç derecede ayarlı. Videomuza başladık. Bu arada araç dıştan nasıl gözüküyor onu da göstereyim. Çünkü bizim araçlar biliyorsunuz normalde, e, kamp modu diye bir mod yok. Ben sadece, e, parklar yanıyor. Parklar yanık vaziyette aracımız. Aslında çalışır vaziyette. Parklar yanık, çalışır vaziyette. Ekranımız çalışıyor. Klimamız çalışıyor. Ve bu şekilde kamptayız ya da yolda kaldık diyelim. Yani yolda trafik var. Yolda kaldık. Kaza olmuş. Yolda kaldık. Bakalım ne kadar sürede ne kadar yakıt tüketeceğiz. Onun videosunu çekmek istedim. Şimdi bir de dışarıdan çekim yapayım. Bu arada genel bilgi vermeye çalışayım araçla alakalı. Ne kadar oldu aracımızı alalı? Ee, Kasım'da aldık sanırım. Evet, Kasım'ın sonuna doğru aldık aracımızı. Yanlış hatırlamıyorsam. altı bin dokuz yüz yirmi dört kilometre oldu aracımızı alalı. Bu altı bin dokuz yüz yirmi dört kilometre boyunca bir sıkıntı yaşamadım araçta. Arka kol dayaması olmaması en büyük eksiklerden biri. Bugün, e, arka koltukları yatırıp Cueca'nın, e, çift kişilik yatağını şişirdim arka bagaj kısmına. Burada da tabii hemen arka tarafta çakmaklık yok. Yani şu kolumuzun altındaki kısımdan çekmek zorunda kaldım, e, elektriği yatak pompasına. O, o eksiği de başıma gelince anladım. Arka bagajda mutlaka bir çakmak girişi olması gerekiyordu.
Onu da koymamışlar. Onun dışında gayet iyiyiz şu anda C H R'la. Yaşantımız güzel. Ve bu aracı e, kullandıkça yani yakıt oranında gerçekten e, cimri olduğunu söyleyebiliriz bu aracın. Evet. Bataryamız altmış bire indi. Daha benzine geçmedik. Kaç dakika olmuş başlayalı? beş dakika olmuş. Hararetimiz yirmi yedi, şey kırk yedi derece. Hibritimiz yüzde altmış bir, derecemiz yirmi üç. Evet, altı dakikadır daha benzin motoruna geçmedik. Daha önce de e, deneyimlemiştim. Oğlumu kursa götürüyorum. Kursa götürürken deneyimlediğimde hibrit yüzde yirmi dokuza düştüğü an, bataryanın e, kapasitesi yüzde yirmi dokuzlara düştüğü an benzin motoru çalışıyor. yüzde yirmi dokuzdan yüzde kırk ikiye gelene kadar benzin motoru çalışmaya devam ediyor. yüzde kırk ikiye geldiği zaman tekrar benzin motoru duruyor. Hibrit çalışmaya başlıyor ve yüzde yirmi dokuza kadar tekrar o döngü devam ediyor. Durduğumuz yerde bekleme yaparken. Şimdi bugün de onu yapmaya çalışacağım. Şu anda daha benzine başlamadı çünkü bataryamız yüzde altmışlarda. Bataryamız ne zaman ki yüzde yirmi dokuza düşer ya da şöyle bir şey de olabilir tahminim. Şimdi kaloriferi çalıştırdığım için sıcak hava verecek içeriye. Şimdi kırk beşte belki bu derece biraz daha düşmeye başladığı zaman arabayı ısıtmak için de çalıştırıyor olabilir. Bakalım hangisi önce olacak. Batarya, bataryanın kapasitesi düşünce mi yoksa hararetimiz düşmeye başladığında mı benzin motoruna geçecek? Onu da görmüş olacağız böylece. Kaloriferimiz açık. Zaten göstergeler gördüğünüz gibi açık. Arabamız çalışıyor. Benim gökyüzü koltuğu tam yatırsak şöyle. Evet, ay da gözüküyor <laughs> yukarıda. Bunu da telefonla çekeyim. Videoda arada bir yere sıkıştırırız. Dışarısı on dört derece. Kalorifer yirmi üç derecede.
Pilimiz yüzde elli sekiz kaldı. Motor sıcaklığımız kırk üç derece. Tüketilen yakıt sıfır T L şu an için. Programa giriş yaparken yakıtın litresini elli lira olarak, elli lira olarak giriş yaptım ama şu anda kırk beş nokta yetmiş dokuz lira. Tabii bu burada yazacak rakamdan biraz daha düşük rakamlar olacak gerçekte yaktığımız yakıt. Bunu da alıp geleyim ben. İçerinin derecesini de ölçelim diyeceğim ama. Evet, derecemizi de getirdik. Dereceyi evin içinden aldım. Evde sobamız yanıyor. yirmi beş derece evin içi. yirmi beş dereceymiş. Bakalım aracın sıcaklığı oturdu mu? yirmi üç nokta yirmi üç nokta iki derece. Araç içi şu andaki sıcaklığımız yirmi üç bire düştü. Evet, yolda kaldık ya da kamp yapıyoruz şu anda. on yedi, on yedi dakika geçti. Daha hiç benzin kullanmadık. Ama tabii daha soğuk yerlerde, mesela sıfır derece ya da bir derece, iki derece olan yerlerde benzin motoru daha fazla devreye girer diye düşünüyorum. Çünkü kaloriferi açarsanız daha fazla devreye girer. Bakalım. Araç içi sıcaklığımız yirmi bir nokta altı. Kaloriferden nasıl? Hafiften ılık değil, ılığın bir tık altından üflüyor kalorifer şu anda. yirmi bir buçuk içerinin sıcaklığı. Camın önünde ama arkadaşlar. Ama otoda dış hava sirkülasyonunu kendi ayarlıyor. Duruma göre dışarıdan alıyor ya da dışarıyı kapatıyor. Sadece içerideki havayı döndürüyor. Klima modumuz da Eko'da. Bataryamız yüzde elli. Motor suyu sıcaklığımız otuz dokuz derece. Tüketilen yakıt sıfır T L. Daha hiç benzine geçmedik. Şimdi yolda giderken zaten bataryalarımız dolu. Hararetimiz de hani normal derecelerde olduğu için sıkıntı olmuyor. Beklemeye başladığımızda zaten bataryamız düşüyor. Şarj olmuyor çünkü. Arabada gitmediği için motor suyu ister istemez soğuyor ve kaloriferimiz de açık. Ama ilk etapta kamp için geldik diyelim ya da yolda giderken trafik sıkıştı, kaza oldu, bir şey oldu. Beklemek zorunda kaldığımızda ilk etapta arabamız sıcak olduğu için ve bataryalarımızın da şarjı olduğu için Bizi bakın yirmi üçüncü dakikadayız. Yakıt, kullanılan yakıt hala sıfır. Benzinli motor devreye girdi. Hararetimiz otuz dokuz derece iken benzinli motor çalıştı. Bataryamız yüzde ellide hala. İçerisi sıcaklığımız yirmi bir nokta altı. İç sıcaklığı ölçer termometremizde. Kaloriferimiz de yirmi üç dereceye ayarlı. Bakın şimdi yakıtımız kullanılıyor. bir T L'lik yakıt kullandık. Hibritimiz de şarj ediyor bu arada. elli üç. Hibriti çok çabuk şarj ediyor. Yani hızlı doldur boşalt doldur boşalt gibi oluyor. Bakın elli dört oldu şimdiden. Evet, hararetimiz kırk dokuza geldi. Tekrar elektrik moduna geçtik. bir nokta yetmiş dört T L'lik yakıt ücretimiz. Gerçi bunu dikkate almayın. Gerçi, e, çünkü ben bunu yakıt verisini elli T L üzerinden girdim. Şu anda sekiz Mart iki bin yirmi beşte bugün doldurdum depoyu. kırk beş nokta yetmiş dokuz T L litresi. sıfır nokta sıfır üç litre yaktık bu çalışma esnasında. otuz dakika oldu. Hararetimiz kırk üç. Hibrit pil takımımız yüzde elli iki. Kullanılan yakıt sıfır nokta sıfır üç. Onu diyecektim. Yarım saatte bir yetmiş dörtlük yakıt tükettik. İçerinin sıcaklığı kaç? Bakalım. yirmi üç dereceye ayarlıyken içerisi yirmi bir buçukta. Arkadaşlar yirmi bir buçukta sabit kaldı. yirmi üçe ayarlıyken ve eko moddayken. Belki bunu hızlı moda getirsem, evet, daha hızlı üflemeye başladı. Şey yapabilir, nasıl diyeyim, sıcaklık belki artabilir ama şu an için bence içerinin sıcaklığı gayet iyi. Dışarısı on dört derece, içerisi yirmi bir derece, klimamız yirmi üç derece.
Aslında servis otuz altıya ayarlamıştı. Hava soğuk olunca, gerçi otuz altıya ayarladığı zaman yolda bakıyorum. Kullanırken otuz sekiz oluyor, otuz dokuz oluyor. Bizim yollar da parke olduğu için Fethiye içi arabayı biraz e, titretiyor parke yolda. O yüzden otuz üç otuz dört bizim bu yollar için ideal ama şehirler arası yola çıktığımda otuz altı yapıyorum lastikleri. Ve bu konuyla ilgili de sanırım bir video yok. Hani aracı böyle çalıştırdığımızda bizim C H R'la ilgili çalıştırdığımızda ya da yolda kaldığımızda ya da kamp kamptayken aracın içinde kalmamız gerektiği zaman ne kadar sürede ne kadar yakıt yakar, nasıl olurla ilgili bir video yok. Ambiyans aydınlatma var diye işaretli biliyorsunuz Passion'ların katalogda. Ama işte ambiyans aydınlatma diye bize sundukları neymiş? Bakın şuradaki bir ışık aydınlatması var. Bu şu telefonun olduğu yerdeki aydınlatma, ayaklarının altındaki aydınlatma ve şu ön kapı içlerindeki aydınlatmaymış. Burada bir Toyota'ya çok teessüf ettim. Çünkü ben ambiyans aydınlatma denildiği zaman şurada bakın şuralarda led şerit yerlerimiz var. Şunun altında var. Şey pardon şurada. Benim aklıma buralar gelmişti ama ne yazık ki üst paketinde, Passion'ın üst paketinde var bunlar. Passion X'te bir de X Sport muydu? Onlar da var. Passion modelinde ambiyans aydınlatma yok. O yüzden sevgili Toyota yetkilileri, katalogda lütfen ambiyans aydınlatma Passion modelinde var diye işaretlemeyin. Ya da işaretlediyseniz bunun açıklamasını yapın. Katalogda yıldız koyun, altına yazın ki arkadaş, ambiyans aydınlatma Passion modelinde ambiyans aydınlatma denildiği zaman torpidonun oradaki, kapı içlerindeki ve telefonu koyduğunuz yerdeki ve ayak altındaki aydınlatmalar var deyin. Böyle ambiyans aydınlatma var diye işaret, işaretlemeyin lütfen. İçerinin sıcaklığına bakalım tekrar. yirmi bir nokta dokuz. kırk iki dakikadır aracın içerisindeyim.
yüzde altmış birlerle başlamıştık. Yanlış hatırlamıyorsam altmış bir miydi altmış dokuz muydu onu da tam hatırlayamadım ama kırk dört dakika sonunda hibrit bataryamız yüzde kırk dörtte şarjı. Depomuz kırk litre. Sadece ilk satın aldığım zaman gördüm o rakamı, kırk litre aldığını. Ondan sonrakilerde hep böyle bitirmeye yakın olduğu zaman hep aldığı otuz beş otuz altı litre maksimum. Arabamız da benzine geçti. Benzinde çalışmaya başladı. kırk otuz dokuz dereceydi hararet. otuz dokuz dereceyken çalışmaya başladı. Bataryamız da yüzde kırk dörtteydi. O da şarj oluyor şu anda. Bataryamızı bu arada kameranın bataryasını da değiştirdim. Aracımız yirmi üç derecede kaloriferimiz. Araç içi sıcaklığımız yirmi bir nokta dokuz. Bataryamız yüzde kırk sekiz. Hararetimiz kırk sekiz derece. Kaç dakikadır araçtayız? elli dakikadır aracımız çalışıyor. Tüketilen yakıt miktarı üç nokta kırk dokuz T L. Yakıt litre olarak da sıfır nokta sıfır nokta yedi litre. sıfır nokta sıfır yedi litre. Buradan basitçe bir hesap yapabilir miyiz? Gel. Saat yirmi üç kırk beş. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi beş. Dışarısı on dört derece. Bu arada, e, eksilen menzilimiz elli iki dakikada. Teste başladığımda kalan menzil altı yüz otuz üç kilometre gösteriyordu. elli iki dakikada bir kilometrelik menzilimiz eksilmiş. altı yüz otuz iki kilometre göstermekte şu anda. Tamam. Evet, yaklaştırdım görün diye arkadaşlar, daha rahat görün diye. Ekranı şimdi biraz daha verileri görebilirsiniz herhalde. elli dört dakika. Tüketilen yakıt fiyatı üç kırk dokuz T L. Hararet kırk iki. Bataryamız yüzde kırk beş. Kullanılan yakıt sıfır nokta sıfır yedi litre.
Kullanılan yakıt sıfır nokta sıfır yedi litre. Bir saatte sıfır nokta sıfır yedi litre yakıt kullandık. Bir saatte. on saatte sıfır nokta yedi litre kullanıyoruz. yüz saatte yedi litre. Değil mi? yüz saatte yedi litre kullanırsak otuz beş litreyi kaç saatte kullanırız? Yaklaşık olarak bu değerlerle dışarısı on dört derece, Fethiye ortamındayız. Fethiye ortamında dışarısı on dört derece, klimamız açık yirmi üç derece. Bütün gördüğünüz gibi elektrik aksamımız açık, ön far, arka far, göstergeler, multimedya, hızlı şarjımız, kameranın şarjını, e, şarj ediyorum araçta. Kameramız, araç kamerası kayıtta. Bu şekilde beş gün ortalama aracımızın içinde kalabiliriz. Tabi bu soğuk bölgelerde, yani sıfır dereceye yakın yerlerde daha az olabilir. Çünkü kaloriferi çalıştırırsak dışarının sıcaklığı daha az olacak, motor çabuk soğuyacak. Biraz daha, e, erken çalışacak benzin motoru. Daha az tabii, beş gün değil de belki üç gün, belki dört gün bir süre araç içinde kalmamıza yetecek bu yakıt. otuz beş litre üzerinden hesaplarsak. Aracımızın deposu kırk litre ama otuz beş litre üzerinden hesapladığımızda ortalama bu değerlerle beş gün rahat bir şekilde aracımızın içinde vakit geçirebiliriz. Yani bu da kamp için, kamp için genelde iki gün. iki günde gayet rahat bir şekilde biz arabamızın içinde yakıtımız, depomuz fullken rahat bir şekilde iki gün, iki günde ne kadar yakıt tüketeceğiz? Yarım depo, yani iki buçuk günde yarım depoya yakın yakıt tüketiriz. O da bir kamp için ideal zaten. İki gün kamp için yeterli bir süre. Bence değerler gayet güzel. Bir saatte de yaktığımız yakıt değeri üç nokta kırk dokuz T L. Bir saat sonunda kullanmış olduğumuz yakıt. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Artık yorumları yazarsınız. Görüşmek üzere.